Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde asistan hekim olarak görev yapıyorum. Bizler bugün burada yaşadığımız acı bir olayın e, neticesinde toplandık. Fakat bu yaşadığımız olay ne ilkti ne sondu. Sadece e, en acı verici olanlarından, en e, hayatımıza kasteden olaylardan bir tanesiydi. Biz bu olayları her gün yaşıyoruz. Ancak sadece öldüğümüzde sesimiz duyuluyor. Bizler asistan hekimler olarak e, otuz altı saate varan çalışma saatlerine itiraz ediyoruz. Angarya işlerden kurtulmak için isyan ediyoruz. Hakkımız olan eğitimi nitelikli bir şekilde almak için isyan ediyoruz. yirmi yıldır yönetilemeyen sağlık politikasının artık ehil insanlara bırakılmasını ve eğitimin ve sağlık hizmetinin birbirleriyle çatışmadan, çakışmadan nitelikli bir şekilde verilmesini istiyoruz. Bizler bu ülkenin geleceğiyiz. Bizler bu ülkenin asistan hekimleriyiz. Gelecekte uzman hekimleriyiz. Ee, bundan sonra da mücadelemize devam edeceğiz. Hastalarımızı, hasta yakınlarımızı bu mücadeleye ortak olmaya davet ediyoruz. Çünkü bizler tükendikçe sizler, yani hastalar veya potansiyel hastalar gelecekte tedavi edecek hekim bulamayacaksınız. Ee, bu sesi hep birlikte yükseltelim. Bu ses hepimizin sesi olsun.
Ne yazık ki Rümeysa arkadaşımız Ankara'da nöbet çıkışı uykusuz kaldığı için bir kazada hayatını kaybetti. Bu durum bizi çok üzdü ve öfkelendirdi. O nedenle her yerde, tüm Türkiye'de asistanlar olarak toplandık ve tepkimizi dile getirdik. Biz artık nöbet ertesi çalışmak istemiyoruz. Çünkü bu uykusuzluk ve hataları getiriyor. Ne yazık ki bir arkadaşımızın da hayatına mal oldu. Biz artık nöbet ertesi izin kullanılması ve bunun her yerde yasal olarak uygulanmasını istiyoruz. Şu anda biz e, sabah saat sekizde mesaiye başlayıp akşam beşte nöbete geçip ertesi gün sabah sekizde tekrar mesaiye devam ediyoruz ve akşam beşe kadar çalışıyoruz. Bu uykusuzluk, yorgunluk da hastalarımızı üzerinde yanlış kararlar vermemize bile neden olabilecek tehlikeli bir durum. Bu aslında halk sağlığı sorunu. Bir an önce nöbet ertesi izin uygulamasına geçilmesi lazım. Mevzuatta on nöbete kadar tutulabilir yazıyor. Ancak on nöbetten fazla nöbet tutulan yerleri de biliyoruz. Yani bu on nöbet bile çok fazla olmasına rağmen bu bile uygulanmıyor. Bizim talebimiz yedi nöbet ücret ödemeye gelince de yedi nöbete kadar ücret ödeniyor. Bizim talebimiz yedi nöbetten fazla nöbet tutmamak ve nöbet ertesi hiçbir nöbet ücretine kesinti olmaksızın yani nöbet ertesi izin uygulanması ve asistanlar olarak bir diğer talebimiz de nitelikli eğitim verilmesi. Yani çalışırken çok fazla yoğunluk, hasta yüküne maruz kalıyoruz. Pandemide başta Güne, e, esnek çalışmayla beraber nöbet ertesi izin uygulandı. Bu da bize nöbet ertesi izin uygulanabilir bir durum olduğunu gösterdi ama kapanma gittikten sonra tekrar biz nöbet ertesi çalışmaya başladık ve pandemiyle beraber ağır iş yükü asistanların sırtında yükselmeye başladı. Pandemi görevlendirmeleri tamamen asistanlar üzerinden yapılıyor. Biz sadece asistanlar üzerinden değil, tüm hekimler açısından bu pandemi yükünün paylaşılmasını istiyoruz. Hatta şu anda bakanlık muayene süresini beş dakikaya indirdi. Bu da günde yüz hastaya yakın hastanın muayene edilmesi demek. Yani düşünün, bir gün yüz hasta baktıktan sonra akşam eve gitmeden ve uyumadan nöbet tuttuktan sonra ertesi gün yine yüz hasta bakmak zorunda olmak, yani nasıl hataya sebebiyet vermesin ki? Yani biz hastalarımıza soruyoruz, siz ertesi gün hiç uyumamış bir doktorun yüzüncü hastası olmak ister misiniz? Yani bunu hiç kimse kabul etmez bence. Bu yüzden halkımızın da buna destek olmasını istiyoruz.